Baba!
Ah, kim gelmiş?
Seni çok özledim.
Ben de bir tanem, çok özledim seni.
Yasemin'in sabah akademide sınavı varmış. Rüyayı okula götürmek bana düştü.
Ha, ama daha erken değil mi?
Erken de... Ya sorma Necdet. Gece hepimiz yemekteydik. E geç yattık. Sabah uyuyakalmışım. Baktım evde kahvaltı hazırlarsam geç kalacağız.
Sen daha kahvaltı etmedin mi?
Hayır, buraya geldim. Seninle yesem olur mu?
Olmaz mı? Hemen hazırlarız bir şeyler. Emine, istersen sen işe geç kalma. Ben bırakırım Rüya'yı okula.
Hay aklında bin yaşa Necdet. O zaman ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Güle güle. Demek geceliğin geç yattın. Ne yemeğiymiş bu?
Babam annemle bana evlenme teklifi etti.
Siz, siz ne dediniz? Kabul etseydiniz.
Ettik zaten.
Güzel. Tebrik ederim o zaman.
Teşekkür ederim.
Sen şimdi burada otur bekle. Ben hemen kahvaltını getireyim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Başka kimler geldi?
Herkes oradaydı. Yaşar'la Işık geç kaldı.
Hı.
Sen üzgünsün babacığım.
Yo. Nereden çıkardın? Hatta senin için çok memnun oldum. Çünkü artık yepyeni bir evin olacak, yepyeni bir odan olacak. Ne güzel değil mi bunlar?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Sen ne yapacaksın?
Ne gibi ne yapacağım?
Güzide ile evlenecek misin?
Bu <laughs> nereden çıktı şimdi? Ha sen evde gördüğün için böyle düşünüyorsun. O bana yardım etmek için gelmişti, sana yemek hazırlamak için.
Benim odam duracak mı?
Tabii ki duracak. Seninle konuşmuştuk ya. Ne kadar şanslısın. Bundan sonra iki tane evin ve iki tane odan olacak. Ama iki tane baban olamaz Rüya. Yani iki kişiye birden baba diyemezsin Rüyacığım.
Ne yapacağım peki?
Bana Necdet de mesela.
Hayır olmaz.
Olmaz. Necdet baba, buna ne dersin? Neden denemiyoruz? Söyle bakalım.
Necdet Baba.
Oldu işte. Bir daha söyle.
Necdet Baba.
Efendim buyurun. <laughs> Hadi bakalım. Hadi okul zamanı şimdi.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.